Merhaba arkadaşlar, burası Şentepe <clears throat> verici istasyonlarının olduğu yerdeyim. Şu an LEADSTAR T V sistemiyle e, taşınabilir T V mini cihazla kanal tanıtımı yapacağım. Ve şimdi kumandamız burada ve şu an T V'mizi açtık. Şu an menüye giriş yapalım. Menüden kanal aramaya geçelim. Şimdi kanal aramaya geçişi sağlıyoruz ve taramaya geçtik. Evet, şu an net biçimde A T V'yi yakaladık. T R T Çocuk geçti. Ve Now T V, A T V Haber. Evet, yine A T V kanalı. Kanal D, Show T V, Haber, N T V, evet T R T bir geçti. Evet T V iki, Evet, kablolu anten sistemiyle arkadaşlar aratma yapıyorum. Çünkü normal antenle çıkış vermiyor. Yayın yayın vermiyor. Yani düşük oluyor normal kendi sabit anteniyle. Onun için kablolu bir anten sistemiyle taratmaya geçtim. Evet. Genellik, genellikle arkadaşlar, evet, T R T'nin ve özel yer, özel ulusal T V'lerin yayınları mevcut. Yerel T V rastlayamadım şu an. Evet, hala aramaya taramaya devam ediyor sistem. Evet, daha bitmedi. Şu an boş.
Aktörü rahatsız.